Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çok uzun zaman sonra Brawl Stars videosu. O zaman ne yapıyoruz? Bakın, yeni güncellemeyi inceliyoruz. Brawl Pass yenilendi. Ultra Enderlik geldi. Elmas normalde bin istiyor. Ben biraz kastım. Ve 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 işte mega kutu. Bir, iki, üç. Herkes gözlerini kapatsın. Bekliyorum. üç saniye sonra herkes gözlerini kapatacak. bir iki üçte ha bir iki üç kapattım. Tıkladım. Açıyorum. Açayım mı? on iki! Abi on iki çıktı. Parladı. Sadece bak, kostüm müydü? Neden? Sushi'ler gitti. Neden oyun böyle geldi? Neden sushi'ler? Sushi. Ne seçsem? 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 En iyileri ve lori. Leri ve le leri ve leri ve lori leri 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 ve lori leri leri ve lori leri ve leri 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 ve loli. İnternet bir dakika çözüp geliyorum. Bu ne? Arkadaşlar galiba bu sefer oldu. Şöyle her şeyi sıfırlayalım. Godzilla geliyor orada. Spike var mı? Çünkü ya ben ne ara buraya saklandım? Ne ara yeniliyoruz? Botlara mı yeniliyoruz? Bot Rosa var.
Vur vur vur. Abi bak Rosa adam ol. Bak vallahi döverim ben seni. Korkak bebe, korkak bebe. Ya buraya altmışa elli dört yeniyoruz. Neyi? Yeniliyoruz, yeniyoruz. Bir taraftan yeniliyoruz, bir taraftan yeniyoruz. Bu ne abi? Siz orada savaşın onlarla. Ben buradan uzak atıcı, atıcı yapayım he. Bebekle siz gidin. Ya popa so base lan vu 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 vur vu. Öldüm öldüm. Öldüm öldüm. Bu ne abi? Hop. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne olur, ne olur. Hayır, hayır, hayır. Yenileceğiz. Hayır, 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 hayır. Lan bu ne abi? Bir tane maç kazanmama izin vermiyor Niz. Vermiyor Niz. Vermiyor Niz. Ver, ver, vermiyor Niz. Vermiyor Niz. Vermiyor Niz. Vermiyor Niz. Vermiyor Niz. Abi, we, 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 Harry going son up the sprawl. Ölüyorum abi. Bye bye. Lan arkaya nasıl sığsın o adam?
Yo, şanslı güne. Şanslı gündeyiz. Bir dakika, bir dakika. Karakter değiştirelim. Şöyle en sevdiğim karakteri alayım. En sevdiğim karakteri alayım. Aa, bir dakika. O zaman görüşürüz. Ee, gör, görüşmeyiz. Ay, görüşürüz de bir dakika, bir dakika, bir şey daha yapalım bir yere. O zaman ne yapıyoruz? Görüşürüz. Bay bay. Nasıl oldum ya? O maç neydi?